Birçok teklif alıyoruz tabii, özellikle son aylarda gerek Avrupa'dan gerek Asya'dan, çeşitli coğrafyalardan. Ee, birkaç gündür El Şebab ile e, devam eden görüşmelerimiz dün sonuçlandı. Bu süreç zarfında Prens Abdurrahman bin Türkiye ve Başkan Muhammed Al-Marca'ya çok teşekkür ediyorum. Nezaketleri için. E, hakikaten çok güzel ve nazik <coughs> bir şekilde bir süreç geçti. E, şimdi Doha'ya gidiyorum. Çünkü takım Doha'da kampta. E, son iki günü, üç günü bir hazırlık maçıyla tamamlanacak. Orada e, arkadaşlarımla beraber Doha'ya geçiyorum. Oradan da Riyad'a geçeceğiz. Çünkü ayın altısında hemen Kral Kupası'yla başlayan bir süreç var. Baktığımız zaman ligde biraz geride görünüyoruz. Ee, devre arasına birkaç maç kala. Ama bu herhangi bir şeyi bırakacağız veya kabullendik anlamına gelmez zaten. Elimizden gelen her şeyi yapacağız daha yukarılara tırmanmak için. Ama kupanın önemi bir başka görünüyor. Altısındaki bu maçı da inşallah geçip bundan evvelki gittiğim dışarıdaki ülkelerde kazanılan kupalarda her ne kadar Fiorentina'da da Panathinaikos'ta da son maç oynamadıysam bütün zorlukları ben çektiğim için, yani bir tarafta Olympiakos'ları, PAOK'ları ele gel, daha kolay bir takım olan Aris'le oyna. Bir tarafta Milan'ları ele gel. Ee, onun için e, kupanın önemini de biliyorum. Ee, Allah'a şükür gittiğimiz yerlerde de illa bir kupa, benli veya bensiz ama katkılarım olarak e, benim her zaman kalbimde yaşayacaktır. Orada sonuna kadar gitmeyi deneyeceğiz tabii ki. <clears throat> Bugün akşam diğer arkadaşlarım gelecek. Ee, yardımcım Hamza Hamzaoğlu'yla ve Levent Şahin ile beraber gidiyor. Ee, Mert var, ee, Eray var ee, ve tabii analistimiz Metin var, kaleci antrenörümüz Ozan var ee, ve atletik performans Yasin var. Böyle bir ekiple gidiyoruz.
Akşam onlarla Doha'da buluşacağız. Şimdi ben iki arkadaşımla gidiyorum. E, açıkçası tabii dünyanın gözünün üzerinde olduğu bir lig, gerek çok büyük, çok şöhretli oyuncularıyla, gerek çok şöhretli hocalarıyla e, ve de otuz dört Dünya Kupası'nı alan bir ülkeye gidiyoruz. E, açıkçası ben de birçok şeyi merak ediyorum. E, birkaç ay önce de diyelim ki Doha'daydık zaten. Oradan yine geçmek nasip oldu. Daha bir istikrarlı durumumu ifade edeyim. Geçen sene yirmi yedi Aralık'ta, aynen yine yirmi yedi Aralık'tı. Demek ki Aralık aylarında dikkat etmemiz gerekecek. Bir yerlere gidebiliriz. Ee, bu nezaketli ortam içerisinde e, birçok şey konuşuldu. İşte uzarsa e, bilmem kaç yıllık daha olursa, fakat sonunda daha güzel bir karara vardık ki bu benim hep hoşuma giden bir şey. Sezon sonunda otururuz, memnunsak devam edilir. Memnun değilsek başka bir şey düşünülür. O yüzden şu anda sadece tüm konsantrasyonumuzu kupaya ve lige ve takıma çevirmek istiyorum. Şu andan itibaren de o durumdayım.
Hocam, Yunanistan'dayken e, Türkiye'den beğendiğiniz oyuncuları takıma transfer etmiştiniz. Sezon sonuna kadar ama sizin de bahsettiğiniz gibi opsiyonlu. Önümüzdeki sene için Türkiye e, Türkiye'den bir kapı açılır mı? Arabistan'a futbolcu olarak sizin düşünceniz isimler olabilir mi?
Şimdi arkadaşlar hatırlarsak koyduğumuz on dört Türk mecburi kuralı, on dört yabancı değil, yani bunu bir daha da söyleyeyim, hala bilmeyen yöneticilerimiz var onun için. Ee, oradan itibaren Türk futbolcularının Avrupa'da çok daha fazla süre aldığını, çok daha önemli liglerde oynadıklarını görüyoruz. Bu beni en çok sevindiren taraf. Yani biz de artık milli takımımızı açıklarken dünyanın en önemli kulüplerinden oyuncularımızı çağırıyoruz. Bu çok büyük bir zevk, çok büyük bir onur benim için. Ee, mutluluk. Ee, o yüzden Türk futbolcuları her yerde var. Nitekim orada da var. Bildiğim kadarıyla Merih var.
Evet.
Ee, ve bizden giden birçok yabancı oyuncu var. Hem Süper Lig'de hem Birinci Lig'de e, Suudi Arabistan'ın. Dolayısıyla e, bu Çok doğal bir şey. Ee, ama şu anda onunla ilgili herhangi bir şey konuşamam.
Yeni sezon için ancak opsiyon olursa.
Evet, olabilir tabii. Niye olmasın? Onu söylüyorum yani, Türk oyuncuları dünyada kabul görmüştür. Özellikle Avrupa'da çok kabul görmüştür. En yüksek takımlarında çok çok ciddi oyuncularımız var. Daha da fazlalaştırmayı. Biraz geriye giderseniz o arşiv varsa bin dokuz yüz doksanlarda Şenes Erzik Federasyonu'nda Piontek'le çalışırken ilk Avrupa ofislerini kurduğu, kurulduğu dönemde, ki Haluk Ulusoy'la başlayan bir sezon, dönemde o. O zaman söylemiştim, Allah inşallah bir gün beni de bu İsviçre takımı gibi yirmi üç oyuncunun on sekizini yirmisini Avrupa'dan çağıran bir teknik direktör olarak e, nasipse olsun demiştim. Şimdi oldu Allah'a şükür. O yüzden Türk oyuncusunun dünyada oynamayacağı herhangi bir takım yok.
Hocam kısa bir sorum daha olacak müsaade edersiniz.
Buyurun.
Sizi yıllardır tanıyan bir insanım. Futbola ne kadar aç olduğunuzu biliyorum.
Hı hı.
Bir süre televizyondan maç izlediniz, tribünde izlediniz. Yarın sabah belki de antrenmana çıkacaksınız.
Evet.
Nasıl hissediyorsunuz kendinizi?
Çok iyiyim Allah'a şükür. Zaten ben eğer o hırsta, o azimde, o konsantrede olmazsam zaten ben kendim söylerim. Yani ben de sizin gibi her tarafı takip ediyorum, okuyorum. Bana sağ olsunlar çok güzel yerler e, de görmek isteyenler de var. Ama her şeyin bir zamanı var. O, onun için hazırım, iyiyim. Çünkü e, eşimin bana çok güzel bir e, söylediği bir cümle var. İkide bir dedi tekrar ediyor. Aklını sakın emekli etme diye, futbol aklını. Dolayısıyla e, iyiyim Allah'a şükür. Bir parantezde ben açayım. Çalışan arkadaşlarım için yanımda. Hepsi birbirinden e, branşlarında önemli insanlar. Ama bir parantez şimdiye kadar çalıştıklarıma da açmak istiyorum. Çünkü e, mesela bu sefer Necati benle gelmedi, daha evvel bendeydi. E, biraz evvel de konuştum kendisiyle. E, ben hayatımda birçok insanla çalıştım, birçok insanın hayatına dokundum, dokunmaya da devam edeceğim Allah nasip ederse. E, ama ben çalıştığım arkadaşlarımın hepsi benim için çok kıymetli, çok değerli. O yüzden e, bu arkadaşlarımın da e, çok başarılı olmak için e, şu son iki günde dahi olağanüstü bir e, Çalışma azmini görüyorum. Yani kulüple ilgili bilgiler, işte antrenman hazırlığı, e, alınan bilgiler, toparlanması. Onun için benle çalışan, çalıştığım bütün arkadaşlarım benim için çok kıymetli. Hayatım boyunca.
Hocam, İtalya'da bıraktığınız e, izler var ve e, Pavel Nedved de e, El Şebab'ın C E O'larından biri olacak.
Evet.
Futbolun içinden gelen biri ol, biriyle çalışmak nasıl bir duygu olacak sizin için?
Siz sorduğunuz için yok söylüyorum ben. Yoksa e, görüştüm, o da vardı görüşmemizde. Pavel tabii e, benim için çok daha başka anlam taşıyor. Çünkü ben Fiorentina'dayken o Juventus'taydı. E, nitekim herhalde o günleri de yad edeceğiz. Hafif e, bahsettik ondan e, Zoom'da. E, tabii gelmiş geçmiş çok büyük bir oyuncu. E, Juventus'ta yıllarca oyunculuktan sonra e, sportif e, direktör tarafında da çok emekleri oldu. E, şu anda El Şebab ile e, beraber, onunla beraber olacağım için de çok mutluyum. E, çünkü hem büyük bir futbolcu, hem büyük bir isim, hem de önemli bir sembol diye düşünüyorum. E, çünkü kulüpler büyürler ama sembolleriyle büyürler. Dolayısıyla doğru bir e, seçim diye düşünüyorum. Var mı başka bir şey?
Hocam son olarak e, El Ittihad, El Nasır gibi güçlü takımlar var ve şu değerlendirme yapılıyor. Sizin işiniz biraz daha zor. E, devre arasında özellikle de transfer döneminde yönetimle bir görüşmeniz oldu mu şimdiden? Büyük paralar harcanıyor. Sizin de yönetime sunduğunuz veya sunacağınız bir transfer raporu olacak mı? Önemli oyuncular takımınıza gelecek mi?
Şimdi önümüzdeki dört takım, üç değil de dört takım bizden daha e, önemli kadroları olduğu söyleniyor. E, bunu da ben de tabii oraları takip eden veya dünyayı takip eden bir adam olarak e, ben de biliyorum. Ama e, herhangi bir transfer görüşmesi yapmadım kimseyle. Yönetime veya başkana veyahut herhangi birine de herhangi bir isim söylemedim. E, çünkü ne olursa olsun bir defa çok çabuk hareket etmemiz gereken bir dönem. Yani altısında maçımız var ve yılbaşına kalmış iki üç gün. Ee, eğer yapılacaksa burada yapılacak. Ama açıkçası konuşmaya başladığımız ilk dakikadan itibaren takımla ilgili, oyuncularla ilgili e, tabii tanıdığım oyuncular var e, ama tanımadığım oyuncularla ilgili bilgi almaya çalışıyorum ki ben hep şöyle yaptım hayatım boyunca. Geldiğim takımlarda mevcut takımda hiç kimseyi gelmeden göndermedim. Yani ben görmek istedim. Nitekim uzun yıllar içerisinde bazen yönetimlerin göndermesini istediği oyuncular Biz de çalışınca o takımın en önemli oyuncuları oldular. O yüzden burada da hemen çok kısa sürede arkadaşlarımla beraber bazı tespitler yapıp eğer söylerlerse biz de ihtiyaç olan yerleri söyleriz varsa. Ama şu anda o, o soruna tam net bir yanıt veremiyorum ama o bir dört takımın çok ileride olduğu, önde olduğunu, daha güçlü olduğu kesin. Ama başta da söyledim, kabullenmeyeceğiz tabii ki. Ee, dokunuşlarımızı en kısa süre içerisinde yapmak zorundayız. Yapacağız inşallah.
Hocam teşekkür ediyoruz.
Hepinize iyi günler.
Uçak
Arkadaşlar bu arada bütün ülkemizin yeni yılını kutluyorum.
Yolunuz açık olsun.
İnşallah sağlıklı, huzurlu, mutlu bir yıl olur ülkemiz için. Bugünden daha güzel olur. Kazasız, belasız. Herkese hayırlı seneler diliyorum.
İyi yolculuklar, başarılar.